Merhaba. Düşünün ki harika bir spor otomobiliniz var. Asfalt on numara. Gaza basıp gitmek istiyorsunuz. Ama bir sorun var. Hız sınırı elli kilometre. Ya da siz gaza bastığınız anda unuttuğunuz bir şey var. El freni çekili. Ne olur? Yani motoru yakarsınız el freni çekili olduğu için ya da elli kilometre hız sınırını görüp kudurursunuz. Niye böyle diye. Önümüzdeki birkaç gün, bugün de dahil olmak üzere böyle bir açı kalıbı var. Mars Satürn'le dikleşiyor. Yani dik açı, kare açıdayız. Bu demektir ki Mars out of bound durumda, zaten fazlasıyla böyle enerjik, hareketli, hadi diyor yapacağım diyor, hadi gidelim gidelim, ama Satürn diyor ki hop diyor, yavaş, nereye gidiyorsun sen diyor. Ben varım burada diyor. Yani yapmak istediklerimizi yapamıyoruz. Sürekli bir şekilde bir engel var. Böyle bir gerilim hakim. Yapamıyoruz. Kendimizi de ifade edemiyoruz. E zaten hali hazırda gökyüzünde Uranüs'le Lilith karşıt konumda ve Merkür de buna böyle yaklaşıyor. Fikirler kaynıyor. Zihnimizin içi böyle her şeye muhalefet olmak, isyan etmek yeter demek istiyoruz. Ama dediğim gibi Mars-Satürn karesi tartışmalar yaratabilir. Kafamızı gözümüzü kırabilir bazılarımızla. Ee, otorite konumundakilerle aramız açılabilir. Veyahut işte hani o başlayıp da bir türlü başlamak istediğiniz işe başlayamazsınız. Sürekli bir engeller çıkar. İşler istediğiniz gibi yürümez. Yani durum bu. Bunu nasıl halledebiliriz? Bu dönem angaryaları halletmek için çok harika. Gardıroplarımı temizlemek istiyorsunuz. Toparlayın. Raporlar mı bitecek? Angarya işler. Önce onları halledin. Önünüz açılsın. Çünkü Mars hareketlenmek istediğinde Satürn diyor ki dur diyor, zemin kaygan diyor. Önümüzü göremiyoruz diyor. Bir saniye diyor. Bir şeyler var diyor. Ortalığın diyor bir altını dolduralım diyor. Onun için öncelikle önümüzü görmek adına bir sağ solu toparlayalım. Her şeyi bir rayına koyalım. Biraz vitesi boşa alalım. Zamanın, anın tadını çıkartalım. Ve ona göre hayatımızı programlayalım. Şu birkaç gün dediğim gibi e, hırsımızı alışverişten çıkarmayalım. Tartışmalardan kaçınalım. Mümkün mertebe e, dediğim gibi angaryalar varsa angaryaları toparlayalım. Bunlar için oldukça güzel zamanlar. Bunları kendimize fırsatlar olarak konumlandıralım.